Ben çok sıkıldım artık. Bunlardan bunaldım. Her gün bir olay. Bundan o ringe.
Hepsini tek tek var ya, sabrımın sonuna.
Herkes haddini bilecek. Öyle dışarıdan atıp tutmaya benzemez. Herkes Konyalı'nın tadına bakacak. Elhamdülillah.
Herkes 200'lü olmuş. Bu saatten sonra kim ne oluyorsa olsun dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Gibi daha yeni geldik, hemen kavga falan diyorlar.
Hayırdır ya? 3-5 tane kendine tak brokoliler sizi. 15 milyonluk dostluklar.
Ben bugüne kadar ekibe sadece böyle yaptım. Koreliler beni iyi anladı. Ama onlar bunu seçti. Bu ekip dağılır beyler. Herkese merhaba, ben Meşem abi. Bugün sorunlarımızı çözüyoruz. Ringde aslında seneler önce küstüm. Daha doğrusu küstürdüler. Ama son zamanlarda ekip arasında gerginlikler büyümeye başladı ve sürekli kavgalar oldu. Ben de anladım, insan gibi çözemeyeceğiz beyler. Bizim dövüşmemiz lazım dedi. Ve bugün ringde savaşacağız. Oğlum çelik yelekle gelmiş. Furkan, Hamza, Bekir, Tufan ve Serdar. Hepimiz kendimize bir rakip seçip sinir, stres atıp dövüşeceğiz.
Kırarım kolunu.
Ekip bir ringe alalım. Bir de Ahmet'in babası burada. Burada. Gel içeri. Bak bak hareketleri ki. Habersiz olduk mu? Kardeşim basketbol oynamaya mı geldi?
Ben böyleyim.
Nasıl?
Böyle. Kavga mı ediyorum şu an? Kardeşim biriyle kavga mı ediyorum ben?
Hadi başla. Kanki çıkar o ayakkabıyı.
Biriyle kavga ediyorum. Oğlum tanıt.
Ayakkabıyı çıkar. Herkes kendine bir rakip seçiyor. İlk sen başla. Gözüne kıstırdın herhangi bir.
Hamza olsun.
Kanka gitti en basit fındığı aldı.
Niye en basit fındık diyor ama.
Hayır, öldürürüm.
Bu arada dövüş kulübüne geldik. Kuralı söylemeden olmaz. Dövüş kulübünün birinci kuralı %80 zihinsel olma. Hepimiz öyleyiz zaten. Hatta promili yüksek olanlar da.
Promilim yüksek endorfin.
Bak böyle Muhammed Ali gibi yürüyeceğim.
Terbiyesiz Ali böyle mi giriyor?
Zoruna mı gitti?
Yapma oğlum, bir şey yapma.
Hamza ile Furkan çıkıyor. Günün maçı. Orada Fight Night yapıyoruz. Size çok güzel maçlar izleteceğiz. Kurgu değil. Tamamen gerçek şekilde vuracağız. Sinir stres atmıyoruz.
Sen Acun mu zannediyorsun kendini? Futbol maçı yayınlama, yok boks maçı yayın. Yakında yemek programı da başlatır.
Yapacağım. Anladın mı? Yapacağımı şiveyle söyleyip Acun'u da aile. Oh oh, yor kendini. Ben Sedo'yu seçiyorum. Vücudu iyi, bodyci. Dayak yersem de insanlar der ki oğlum ye bir zahmet. Ama atarsam insan içine çıkamaz.
Ben sporu bırakıyorum.
Sen kim alıyorsun? Tufan mı Bekir mi diyeceğim.
Bekir Tufan'ı mı alırım?
Bu arada Tufan dövüşçü gerçek anlamda. Mesela bir iki hareket göster. Habersiz olduk mu? İsteyen güreşe çekebiliyorsa çeksin bu eldivenlerle.
Boks mu MMA?
Ne istiyorsun? Ne istiyorsan diyor. Kesin bir sakatlanacak.
Tekme atabiliyor muyum?
Atabiliyorsan. <laughs> Mesela tekme atarken şunu yaptım.
Oo, senin bacak kırıldı.
Eşleşmeler yapıldı, adil maçlar olsun beyler lütfen. Kin tutma yok, ense köküne vurmayın bak felç kalır verin. Kurban olayım yapma. Siz de ekran başınızda bu Ve bu tarz videonun devamı için like atıp kanala abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
hareketleri yapmayacaksın.
Beğenmezseniz de dislike atın, yorumlarda küfür edin, haddimizi bildirin. Başlayabilirsin. Oğlum şaka yaptım beyler. Bu bana...
Bir dakika, maç yapacağız da face to face de yapmayak mı?
Yapalım da hangi yüzünüze yap?
İlk maç Bekir Fatih maçı olsun.
Oo.
Bu arada arkadaşlar ekibin hani gerçek yaşantısını bilmeyenler için Bekir normalde dövüşüyor.
Nasıl sokak dövüşlerine mi katılıyor?
Horoz dövüşü.
Keşke Tufan abi seçseydi.
Oy.
Bu sana da hakaret bu arada.
O da gelsin.
Tufan da gelsin, sen de. İkiniz de bir ben.
Kaan Kazgan da gelsin.
Kaan'ı da çağır, İlyas'ı da çağır.
Tamam tamam.
İlyas'ı da
O kadar da Kaan arkadaşım alkollü. Kendisi Konya'dan geldi. Şehir hayatına uyum sağ. Ama istiyorsan ben dövüşmem.
derim.
Gel burada dövüş bir. Ben izlerim bak şu. Çekim günlerine geldiğinde Bekir de arada bir yumruklaştı oluyordu. O yüzden ben bu maça Bekir'e 2000 lira basıyorum. Kazanırsa 2000 lira.
Kazandım.
Sen kazanırsan ben sana 2000 lira veriyorum.
1000 lira da ben basıyorum.
1000 lira da Furkan
1000 lira da
Ben
Kerem Demir
ondan.
3000 lira mı kazandım?
oradan.
Sen 3000 kazanacaksın.
Yılan gibi kafası var onun.
Oğlum dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka korku vermeye çalış. Hakem ben olacağım bu maç çünkü çok alevli geçecek. Ben de ringden izlemek istiyorum. Ver paramı.
Hayırdır hocam?
Sokakçı mısınız diye. Sen %79'sun. Katılamazsın. Diskalifiye sebebine bak. Isırmak, tükürme, cinsel bölge, anal, çene. Çene var. Gel karşı karşıya birbirinizle bir selamlaşın.
Gözün içine bak lan.
Bakın.
Boks maçı şeklinde olmasını istiyorum, öldürürüm hepinizi. İllegale düştünüz.
Tamam kimse hayır. Dostane bir maç olsun ama arkadaşlar dediğim gibi gerçekten vurulacak. Sinir atmasın ama kin ve düşmanca değil, dostluk kazanacak. Dövüş gerektiği kadar sürer. Başla fight. Bekir nereye attın lan?
Bekir Bekir. Bekir gir.
Dövüşün lan.
Gir Bekir.
İzlemeye geldik. Oha!
O gelseydi Bekir.
Oha!
Oğlum bana.
Bekir oğlum.
Oha!
Bekir çok sinirli.
Eyvah.
Vur lan.
Bekir fake'leri unutma Bekir.
Dur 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 dur.
Bekir gir atla.
Şş, arkadan mı?
Sen de onu yaptın değil mi? <laughs> Evet, benim en büyük flash.
Büyük hatam o. Yüzüne daha iyi bak, inan bana.
Neden arkamı döndüm? Şu kafasını şöyle gir.
Spear orada hiç geldi ne oldu? Orada hiç gelsin mesela, anladın mı? Şunu demeye çalışıyorum beyler.
Bekir gel köşeye kardeşim sen.
Niye karışıyorsunuz oğlum?
1000 lira yatırdık adam o kadar.
<laughs> Arkanızı dönmeyin. Bak o boksörü bilmiyorsun. Başla köşeden.
Hadi Bekir.
Oğlum.
Bekir. Bekir. Bekir.
Eyvah saldırıyor. Bekir saldırdı.
Aman Allah. Oğlum dur dur dur.
Hey hey oğlum.
Felç bırakmaya çalıştı.
Enseme vuruyor bak.
Sen de kafanı eğme o zaman. Bir daha yaparsan diskalifiye olacaksın.
Hocam benim bu.
Tufanla çıkacaksın. Bakalım onun enseye vurabileceğim. Bekir eğme kafanı kardeşim. Hadi hadi.
Bak oraya.
Bekir yumrukları işlemiyor diyor.
Oha oha. Mahalle kavgasına döndü lan burası.
Beyler.
Yüzüne vur yüzüne.
Uy güreşe çek.
Aha aha aha. Aha şimdi çekti. Aha yatırdı.
Ne oluyor?
Oğlum tamam dur dur.
Kafamı duvara vuruyordum.
Öyle kafanı yere gitme. Çıkartırız. Yapma. Gencecik çocuk kanka öyle bir kavgaya girişiyor. Mike Tyson'ı kes. Bana sallamayın bak yanlışlıkla.
Çocuk parkı mı burası lan, vurun.
Ya kanka.
Bak yine kafayı yiyor kanka.
Abi ben öyle vuruyorum.
Şöyle bir gidiş yok.
Tamam. Gel. Tek bir şey göstereceğim.
Oo.
Sert vurdu.
Vallahi sert vurdu. Kanka dalgaya vurmayın.
Dalgaya vurdu. Bak bak Tufan.
Dalgaya vurdu.
Bir daha kemi oy alıyor.
Hayır.
Smackdown mı bu? Ringin altından sandalye çıkar onunla vur. Çok bölüyorsunuz, bir dahakine bölmem ayırma. Ayranı da ben de öyle.
İçeriden bilgi gel.
Oğlum MMA Federasyonu niye sana bu telefon ne kanki, ondan daha önemli. Sen ne satıyorsun?
Gelmiş.
Conor McGregor. Diskalifiye olursun. Son atandı bu. Aş mı oldu? Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biz güvenlik önlemleriyle yaptık. Kapıda 6 ambulans var. Siz yapmayın. Kargalar sürüyle ambulanslar yalnız. Kanki bas.
Elini kaldıracak mısın artık?
Lan kapa çeneni.
Oha.
Oy.
Oy oy. Lan arkaya vurma.
Ense, ense.
Dikkat ettim sırtına vurun.
Kanka sırtına vuruyorum amına.
Oha direkt enseye ya.
Kanka.
Hadi siz yapın lan o zaman. İptal ederim bağırıp duruyorum. Seni gel ringe.
Aşağı ringe. Hadi sırta vurmak ne?
Bilmiyorum ben
Sen adamın gazını mı çıkarmaya çalışıyorsun?
Bir eğilsene.
<laughs>
Benim önümde sadece bu oluyor. Ben bunu böyle aparkat çıkaramıyorum kolları burada olduğu için.
Of, of, of.
Bak yine kafasını. Amına. Oy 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 oy.
Tamam dur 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 dur. Arkasını pes edebilirsiniz bu arada.
Hayır.
Pes deyince biter. Pes mi FIFA mı? Bekir pes mi FIFA?
Of yattı.
Bak vuracağım kıyamıyorum.
Oy!
Oha!
Oğlum sağlam yedi. Tamam pes et.
Seni öldürürüm.
Arkanı dönme vallahi.
Seni öldü. Puan olarak sence kim önde?
Açık konuşmak zorundayım. Parayı bastığım adam önemli değil. Puan olarak Fatih önde. Hem de çok önde. Yüzüne 5 kritik yumruk lazım sen. Şu ekiple bir gün geçirsem ne ağzım kalır ne burnum.
Oy! Oy!
Tamam dur dur dur.
Savaş cebeci değildim ama ben de 50 kilo birine yenildim.
Başla gir.
Bak! Dur devam devam devam. Güneş güneş güneş.
Dur güreş. Güreşe çek.
Oy! Oy!
Dur dur.
Bekir hayvan gibi yumruk yedi.
Bu Mevlana gibi dönüyor sadece. İyi misin kanki?
Kanka.
Bana bak, kaldır ellerini.
Oğlum
Ellerini kaldır. 1, 2, 3,
Dövüşe hazır olma.
Oğlum kaldırsana elini.
4, 5, 6, 7.
Oğlum elini havaya kaldır.
Pes mi?
Kanka iptal.
Bitti.
Kanka iptal.
Bitti bitti. Bitti beyler. 2000 liram gitti.
Bekir Bekir tepki vermiyor.
Tepki veremedi kanka.
Oğlum hala farkında değil oğlum hiçbir şey.
Hala farkında yok.
Tamam iyisin. İyi. Gelir şimdi kendine. Kazanan kırmızı köşede.
<laughs>
Şike var. Meksika mafyası maçı el attı.
Sikerim.
Gel gel gel, edit çıkar bak. <laughs> Nasıl geliyor? Kazanan kırmızı köşede siyah eldiveniyle Muhammed Fatih.
Bu ne bu ne?
Muhammed Ali ile var mı bir bağlantı? Maç sonu röportaj.
Var. Var kan bağı.
Kan bağı varmış, süpersin mami.
Beyler testler yapıldı.
Vücudunda da bir şey yok. İyi.
Sen de var ya yalandan iyi diyorsun.
İyi bir şey yok.
Çocuk ölü.
Aynısını yaşa. Daha beter.
<laughs>
İkinci dövüşümüze geçiyoruz. Hamza ve Furkan. Pantulla spor mu yapılır?
Şort giyeyim geleyim dedim, giydirtmedim.
Oha.
Tamam ben bak adam şort dedi. Şort giydirtmedin diyor, sevgilim miyim ben?
Kalk ya hadi.
<laughs> Boş ver tamam böyle diyor. Gel bir face to face'imizi yapalım. Göbek deliği gülüyor adam.
Seninki de öyle. Seninki üzgün surat.
Benim.
Bak.
Bir selamlaşın, tanışın.
Memleket
Konya Doğanlar çocuğu.
Ne bakıyorsun dik dik?
Küpeni çıkar.
Lan ne olacak, küpesine vurmayın.
O ne demek?
Gel çıkarayım. Dur. Dur kardeşim bırak. Ben böyle bir şey görmedim. Gökhan Saki'yi getirip dövüştürmüştüm şu ana kadar. Bu yerleri biliyorsunuz. Centilmen olun. Deminki tamam iyiydi, güzeldi, vuruşlar oldu ama estetik bir maç.
Estetik surgery.
Başla. Hakem yine dikkatli. Uy. Güzel gidiyor.
Yaşa.
Uy, Hamza bir kaydı. Oğlum vur, sert vur, sert vur.
Çıkart lan.
Uy, Hamza getirse yatırırdı bu arada.
Sakat bırakır ama.
<laughs> Hadi.
Furkan geçiyor.
Oo, kebap.
Hamza bir tane çıkarırsan var yatar.
Hamza'ya bak, VR oynuyor sanki.
Vur artık ya.
Uy.
Ay.
Uy.
Evet, evet.
Uy. Sıkıştırdı.
Çık oradan, çık çık.
Hamza iyi lan.
Vur bir daha. Bir daha.
Dünyam karardı.
Hamza istavrit gibi böyle.
Sol direkt sağ
Kapanma, vur vur vur. Şimdi şimdi.
Sol elini kullansana. Solu hep açık adamın.
Sok al
Vur vur vur, çenesi vur.
Sol gir, sol el.
Helal.
Oy oy oy. Kaçıyor be. Adam Mami Ali gibi.
Helal.
Mami. Round biter, dur. Sağ elinde var, solda var. Kaleye geçer, kolu yok. Buraya gelir, kolu yok. Kalede de hep soldan yiyorsun gol.
<laughs> O yüzden.
Dur şöyle kollarımı sıvayım.
Kolum yok ama yine.
Oğlum bitirin biriniz. 12 round dövüşmeyin burada. Furkan çok sinirli olduğunu belirtmişti basın toplantısında.
Sol.
Uy, uy, uy.
Hadi hadi hadi.
Hamza yardı.
Vur, çıkar çıkar, yüzü açık, çıkar çıkar.
Helal helal helal. Vur vur vur.
Hadi Hamza. Adam guard düşürmüyor ya. Keşke Hamza Yiğit Avcı olsa.
Keşke sen olsan.
Lan vur helal.
<laughs> Üç tane şeyi düşündü, yapamadı. Hadi. <laughs> Kokla diyor oğlum, kokla bıraksın adam. Hamza çok sinirli, Hamza'nın gelişten belli.
Vur lan Hamza. Kapanma kapanma.
Çıkart artık ya.
Daha vur daha vur.
Uy. Uy. Çık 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 çık.
Uy.
Bir
Şu an Hamza puanda öne geçti. Bir puan Hamza önde.
Nasıl öne geç, sabahtan beri kaçıyor.
Ben uyandırayım kanka. Hakeme maç örtme. Gir dövüşünü yap. Kimse pes etmeyecek mi ya? Asla pes etme filmini izlemişler. Ayol. Of, ne oluyor oğlum?
Öldür onu.
Uy baksana, o korkuyu verdiysen zaten o senden korkuyor. Bas. Bas. Bas.
Hadi.
Çok güzel, devam.
Gir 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 gir, çık oradan çık.
Uy. Oh. Onu ben bile yedim o yumruğu. Karbon attı. Karbon ayak izini azaltalım.
Gir.
O gelse kırmıştı kemiği. Bunların maç sabaha kadar sürecek herhalde. 12 round değil, o şakaydı. Gerçek sanlı olmuş. Son round. Şu an berabere bu round karar veriyor. Çünkü arkadaşlar Furkan dövüyormuş gibi gözükebilir ama çoğunlukla eldivene vuruyor. Hamza'nın gerçekten iyi puanları var topladı.
Ben de eldivene vuruyorsam daha kim surata vuruyor bilmiyorum.
Adamın yüzünde var mı bir şey? En ufak.
Görmüyor musun lan?
Bir buraya vurmuş.
Bir de burnuma geldi o.
İki yumruk yedin yani.
Ya bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Oturmuş ne oğlum? Muhasebeci misin sen? Başla. Dostça olsun. Dostça başla. Dostça bitsin. Puanlar eşit. Haydi. Yıldız Tilbe taklidim nasıl? Aman Allah'ım. Oy. Oy.
Düz atıyor lan.
Oy. Oy.
Bravo. Bravo.
Hamza çok iyi 2 puan aldı. Şu an eldiven dövüyor Furkan. Sadece eldiven döven Furkan tatlılığı.
Vurarken ölür çocuk.
Oğlum Hamza'yı kan tutardı. Tamam yok kanamıyor kanamıyor. Hadi. Aman Allah'ım korku bedeni uy. Kaçışlara bak. Oğlum bu nasıl kaçıyor öyle?
Kaldır kafanı kaldır.
Of, Furkan'ı yere yatırıyordu 2 çek.
Oy ne güzel.
Oy kaçışlara bak.
Gir lan saldır lan.
Eldiven dövüyor. Bas Hamza bas. Son 2 yumruk atarsan puan sende bak. Of of.
Of. Furkan da o kadar yumruğa düşmedi, helal olsun.
Harbiden. Furkan dudaklar bembeyaz, kolpaçino gibi. Beyler Furkan oruçmuş. Buradan iftara.
Vursana oğlum.
Oş.
Çık oradan çık çık.
Of. Of of. Of. Furkan öne geçti, son şansların. Son 30 saniye. Hamza ne yapacağını bilmiyor. Korku bedenini sardı. Of of of. Aman aman. Ama bu dayak gerekliydi Hamza'ya. Ben uyandırayım. Yeter mi? Pes etti. Pes etti. Aşırı şaşırtan bir performans koydun ortaya. Ufak bir puan farkıyla giderken Hamza'nın pesiyle Furkan kazanıyor.
Bravo.
Bunu haftada bir bizim düzenli yapmamız gerekiyor.
Oğlum sen şiddete ve eğilimli.
Sadomazo'yla ben yapıyorum. Bundan sonra da Tufan'la birimiz çıkacak arkadaşlar. Hepimiz tek tek çıkmayalım. Ezici üstünlükle yenen adam şu ana kadar Fatih. O yüzden Fatih çıksın Tufan. Bu benim düşün. Ben yenersem ben çıkarım.
Aynen öyle.
Oyun konsol Serdar'la neler yaşanacak bekliyoruz. Onun eldivenler bayağı büyük. Ama
bir de vücut yapmış o kadar, bakalım işe yarıyor.
Yarar kanka. Bir tane oturtursa yatar. Sen kaç kilosun?
83.
Ben de 70.
Ne?
Böyle bakacağım. Hadi bak.
Hadi başla. Fight.
Tekme var mı?
Hayır ya.
Tekme varsa çünkü şöyle.
Hadi başla.
Şovunu yapacak illa.
Başladı bu arada, her an tatlı yapıştırabilir.
Devam, maç başladı hadi.
Oğlum iyi maç, iyi maç.
Meto biliyor, biliyor.
Girerim yapma. Girerim.
Kaldır elini, kaldır elini.
Biliyor, biliyor. Eyvah.
Çok iyi Sedo.
Hadi abi, hadi Meto abi kurtul oradan. İndir bir tane bayılsın ya.
Açtırmam gardını.
Çok iyi Sedo, çok iyi.
Tek ya, tek. Yoruldun mu ha? Gel. Tek abi, hadi abi. Hadi. Hadi.
Ne molası oğlum, hadi lan. Devam, devam, mola yok, devam.
Kırarım kolunu bak.
Oy, oy.
Bravo, bravo, Devam.
oy. Meto'ya bak, bal yiyen ayıya döndü.
Vuruyorsa vursun ama. Bu çocuk rahat bitti.
Geç köşene. 1, 2, 3, 4, 5. Ona gelirsin bitecek.
Allah Allah.
Ciddi misin o? 9.
Oo.
Vurmam ya. Kanka canın yanar. Hop.
Oo, tuzak, tuzak.
Hadi lan.
Bravo, bravo, bravo. Aparkat, aparkat. Kaleci.
Uy, oy, oy, oy.
Hadi.
Oo.
Enseye geldi.
Enseye gelmedi. Enseye gelmedi.
Enseye gelmedi, kimse yalan söyleme.
Enseye menseye vurmadı.
Ama gelmedi. Ben bunu iddia koyuyorum.
Gelmedi. Gelmedi.
Hocaya sor. Maçı devam ettiriyorum, geç köşene.
Oo, bravo. Hadi Meto cüssen.
Bravo.
Uy, it dalaşı.
Bitmiyor mu?
Eldiven dövmeyi bırak da maç izle.
Manzayla dövüştü.
Fight. Kendine gel, kendine, kendine gel.
Kusacağım ama.
Benim ne var lan karşında, hadi.
Oo, flashback.
Hadi benim ne var?
Hadi.
O çok iyi lan.
Hadi.
Çok iyi kaçtı.
Hadi.
Oha.
Kaldır vur, kaldır vur.
Eyvah.
Oo, eyvah.
Kaldır.
Oo çok iyisin lan. Oğlum çok iyi.
Oo.
Çok iyi. Çok iyi.
Bitti. Sedo kazandı.
Kondisyon iyi olsa Allah çarpsın yürüdüğün çok sağlam.
Kollarım gitmiyor.
Gayet güzel bir maçtı.
Siz bakmamışsınız.
İki tarafı da tebrik ediyorum. Ve kazanan Sergio.
Bravo.
Kazanan beraber kazandı.
Allah'ını seven 619 çeksin. Sedo'nun kondisyondan dolayı kolları falan adam yapıyor yani. <laughs> Tufan'la o yapacak. Kazanırsa şampiyon. Kazanmazsa da böyle olacağını hiç beklemiyordum.
Kime kalmış?
Gayet kaliteli, keyif.
Ekibim kaliteli.
Kazanan kupa alıyor.
3, 2, 1 başla.
Bekle kardeşim.
Round yok. Öldürmecesini bilen bir adam var şu an karşıda.
Allah Allah. <laughs> Tufi de korkuyor bir tane.
Bak Tufi guard açık oynuyor.
Yapma oğlum yapma, gaza getirme şu adamı.
Bana laf etti bir de bir tane vuramaz.
Bak aparkat vuruyor. Kanka refleks ama.
Hadi oğlum sen de vur aparkat.
Ayağına bastım lan çocuğun.
Oy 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 oy, güzel kapanıyor.
Çok iyi kapanıyor lan.
Oy.
Oğlum.
Bu piç kapanırken dinleniyor zaten. Tufi bu çocuğu alamaz.
Oy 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 oy.
Oy.
Dur çeneye bir tane vursan yağsın gibi geliyor.
Yok kanka, metre kolu var zaten.
Evet kanka.
Yüzünü yakalayamıyorsun ki.
Of of.
Bak.
Çok iyi lan.
Harbi iyi bu arada.
Oy.
Vallahi çok iyi şu an.
Oğlum bu dövüşçü mü acaba?
Bize yalan söylemiş.
Oyun konsolu, boks konsolu.
Baksana kanka.
Oğlum komboları
Uy.
Çok güzel.
kes.
Oo.
Tufi'yi ben ilk kez bu kadar çaresiz gördüm.
O ne diyor Tufan?
Arkaya döndü dur.
Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha yapar mısın?
Ney lan?
Dedin ya.
Evet.
Ya iyi dedim lan kral.
Kanka biz konuşuyorduk, bir daha yapsana. Bir daha.
Evet.
Uş. Uş, uş, uş.
Oo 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 oo.
Uy.
Hadi gel.
Tufi, uy.
Oy.
Tufi'nin cevabı sikeyim.
Oy.
Onu ne yapıyorsunuz ya? Parodi mi bu beyler? Ben Sedo'yu o zaman iyi ki yenilmiş. Daha zorlasam adam beni, baksana Tufi nerede? Çaresizliğin gözyaşları. Bitti mi? Bak benim yaşadım daha yeni yaşadım.
Yes. Ring ring ring.
Şu an hiçbir şekilde kolun gitmiyor değil mi? Buradan sonra düşerse düşer dedim. Bir girdim. Son enerjini sıkıyorsun. Kolun gitmiyor.
Kanka çok kötü.
Dünyam karardı.
Bir de bu adam her gün spor yapıyor.
Ellerinizi uzatın. Adam hangisi kazandı son çıkartacak.
Kaldırayım mı?
Oo, Tufan kazandı.
Oo.
Bu maçı Tufi kazandı ama günün kazananı bak hoca olarak söylesin kim de en iyiymiş.
Sergio.
Ben bu adamı çok beğendim. Bu işte iyi olduğunu düşünüyorum.
Çok beğendim.
Saygılar.
Kupamızı kaldıran kişi Varos Fatih Tufan Şahan. Hop bakka. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok gündemdi kavga. Biz de bir edelim dedik. Hem sinirsiz bayağı attık. Daha ben bu ekipten kimseye kızamam belli bir süre. Kimse kimseye kızamaz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Evli barklı adamın dişini...
Oha.
Harbi kırmış lan.
Bari tamamını kır. Şimdi dişçiye gideceğim. Herkes gitti. Ben burada yalnız başıma kaldım. Gel buraya gel.
Gel lan yanıma gel.
Ulanın raconu sen mi kestin?
Lan bunu tutacağım tamam.
Götür gel. Ben ne diyeceğim şimdi eşim? Oyun konsol Serdar'dan dayak mı yedim diyeceğim.